Dostlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlere belli başlı mevzuatlar konusunda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki videolardan takipte kalırsınız. Ve onun haricinde sizlerle beraber Discord'da da muhabbet ediyoruz. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki dediğim gibi bu dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmı kısmında linki mevcut. Onun haricinde videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu videoda sizlere FiveM'de reshade kurulumu ve FiveM'de Home Reshade'de Home butonuna çalışıyorum, reshade çalışmıyor. Reshade çalışmama hatasını ele alacağız arkadaşlar. Dilerseniz şimdi videoya başlayalım. Yalnız videoya geçmeden önce şunu da söylememde de bir yarar var. Videonun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar olursunuz ve şimdi videoya başlayalım. Şimdi dostlarım öncelikle ihtiyacımız olan şey fivem ve reshade. Reshade'i indirmek için arkadaşlar yorumlar kısmına size linkini bıraktım. Siz gidip bunu indireceksiniz ve masa üstüne atacaksınız ve masa üstüne attıktan sonra benim size gösterdiğim yönergelerle beraber bu videoyu, bu videodaki yönerge, yani bu videoda gösterdiğim yönergelerle beraber işlem yapıyorsunuz ve Reshade'i kuruyoruz ve hata varsa da hatayı da çözüyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle reshade dosyasını açıyoruz oyun peşinde açtıktan sonra reshade setup'ını masa üstüne atıyoruz. Masa üstüne attıktan sonra buradan reshade'imizi çalıştıralım. Ardından buradan buradan tıklayalım ve tıkladıktan sonra buradan oyunumuzu bulalım arkadaşlar. G T A beş nokta exe'yi bulduktan sonra buna tıklıyorsunuz. Use Selected Application diyorsunuz ve burada direkt OK'ye basıyorsunuz ve OK'ye bastıktan sonra bu gelen sekmeye de OK'ye basıyorsunuz ve Reshade'imiz kurulmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle FiveM'imizi girelim ve Reshade'imizin çalışıp çalışmadığını bir test edelim. Ondan sonra size Reshade hatasından bahsedeceğim arkadaşlar. Bakalım Reshade'imiz çalışıyor mu çalışmıyor mu, hemen şöyle bir bakalım. Ve gördüğünüz üzere Reshade'im çalışıyor. Eğer ki Reshade'iniz çalışmıyorsa, çalışıp çalışmadığını nereden anlayabilirsiniz? Şimdi ben size de bunu anlatayım. Arkadaşlar Reshade'in çalışıp çalışmadığını anlamanızın en basit yolu FiveM'inizi açtıktan sonra şu sol üstte Reshade sekmesinin gelip ya da gelmemesi. Eğer bu dört nokta bir sekmesi geliyorsa o zaman probleminiz yok arkadaşlar. Gelmiyorsa problem var. O zaman peki bu problemi nasıl çözeceğiz? Bu sefer setup'ı hiçbir şekilde silmiyorsunuz bu arada. Setup'ı hiçbir zaman kaybetmiyorsunuz. Eğer kaybederseniz de sorun değil. Ben size indirme linkini yorumlar kısmına bıraktım. Gidip indirirsiniz. Ve setup'ı tekrar masa üstüne atarsınız ve işlemleri uygulamaya devam edersiniz. Aynen şimdi anlatacağım yönergede göre. Şimdi eğer reshade çalışmıyorsa Home'a basıyorum. Home'a bastığım halde reshade açılmıyor. Nasıl çözeceğim bunu? Arkadaşlar bu sefer tekrar açıyorsunuz Reshade'i.
Bu sefer e, az önce Reshade'i kurduğumuz oyun, yani G T A beşe tekrar geliyorsunuz ve Use Selected Application'a basıyorsunuz. Bunu dedikten sonra buradan uninstall'a basıyorsunuz. Uninstall dedikten sonra Reshade'i tekrar kuruyorsunuz. Tüm olay bu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Bütün yapacağınız işlem bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoda sizlere fivem'de Reshade kurulumu ve ayrıca Reshade'in çalışıp çalışmama sorununu anlattım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay dostlar.